Evet arkadaşlar, şimdi T R T E B A'nın televizyonumuzda nasıl ayarlanacağını gösteriyoruz. Televizyonumuzun menüsüne giriyoruz. Buradan kurulum, manuel kanal aramaya geliyorum. Arama tipi uydu olacak. Frekansımıza H D televizyonlar için on iki bin seksen üç olarak giriyorum. Polarizasyon yatay olacak. Sembol oranına ise on üç bin yedi yüz elliyi giriyorum. Şebeke arama devre dışı olabilir. Uydu TürkSat olacak. TürkSat. Ee, şimdi arama tuşuna basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kanallarımız geldi.
otuz zamlandı.
Şimdi
Biz eldiveni mesela şöyle söyleyeyim.
en altına sıralanacak. Gördüğünüz gibi T R T E B A T V Lise, Ortaokul ve İlkokulu görüyorsunuz. yirmi üç Mart'tan itibaren bu kanallar aktif olarak öğrencilerimizin hizmetine sunulacak. Teşekkürler.